Benim Öğretmenim kanalından hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. beşinci sınıf matematik dersi birinci dönem birinci yazılı videomuza hepiniz hoş geldiniz. Hazır mısınız? O halde haydi başlayalım. Birinci sorumuz, aşağıda verilen boşluklara doğal sayıların okunuşlarını, şuraya okunuşlarını yazacağız. Ve doğal sayıları yazınız. Buraya da doğal sayılarını yazacağız. Haydi başlayalım. Rakamımız burada verilmiş. Sevgili arkadaşlar, bu tür rakamların yazılış ve okunuşlarını yaparken noktaları kullanacağız. bir, iki, üç basamak sayıyorum, nokta koyuyorum. Bu benim bin noktam. bir, iki, üç sayıyorum, bir nokta daha koyuyorum. Bu da benim milyon noktam sevgili arkadaşlar. Şimdi doğal sayımı yazıyorum. üç milyon. üç milyon. Devam ediyorum. beş yüz yedi, hemen yazayım. beş yüz yedi noktamı okuyorum. bin. beş yüz yedi bin. Birler bölüğünü okuyorum. üç yüz seksen iki. üç yüz seksen iki. Evet, aynısını diğer sorumda da yapıyorum. bir, iki, üç saydım, noktayı koydum. Bu bin noktam. bir, iki, üç saydım, noktamı koydum. Bu da milyon noktam. Haydi okuyorum. on sekiz on sekiz milyon yüz yirmi üç noktamı okuyorum. bin altı yüz doksan iki. Bunu yapamadık. Evet, aynısını burada yapıyoruz. bir, iki, üç sayıyorum, nokta. Bu bin noktam. bir, iki, üç sayıyorum, nokta. Bu da milyon noktam. Haydi okuyalım. üç yüz yirmi dokuz. üç yüz yirmi dokuz. Neydi noktam? Milyon. üç yüz yirmi dokuz milyon. Geçiyorum binlere. Ne yazıyor burada? sıfır doksan, yani doksan yazıyorum. doksan noktamı okuyorum. bin. Diğer sayılarım ne? sıfır. O zaman yazmama gerek yok. Bitti. Okuyorum. üç yüz yirmi dokuz milyon doksan bin. üç yüz yirmi dokuz milyon doksan bin. Diğerine geçelim. Yine sayıyorum. bir, iki, üç saydım nokta. bir, iki, üç saydım nokta. Yazıyorum. beş yüz kırk sekiz. beş yüz kırk sekiz. Nedir bu? Noktam milyon. Devam ediyorum. dokuz yüz altmış beş. dokuz yüz altmış beş. Noktam neydi? Bindi. Buraya sığmayacak. Devam ediyorum. dört yüz yetmiş beş. Evet, okuduk sevgili arkadaşlarım. Sayılarımızı okuduk ve yazdık. Şimdi geçelim. Yazı olarak okuyacağız. Rakam haline getireceğiz. Bakıyorum yüz iki milyon altı yüz üç bin yüz on sekiz diyor. Bakıyorum milyon var mı? Var. O zaman hemen şöyle yapıyorum. Önce bir bin noktamı koyayım. Şu benim bin noktam. Bin noktamın bu tarafında ne vardı? Birler vardı. Yani şurada binim var. Şurada milyonum var. Yani şurası ilk bölümüm. yüz on sekiz yazdım. yüz on sekiz. İkinci bölümüm burası. altı yüz üç. altı yüz üç yazdım. Şu da milyon noktam. yüz iki. yüz iki. Haydi okuyorum. yüz iki, yüz iki milyon milyon. altı yüz üç, altı yüz üç, bin, bin, yüz on sekiz, yüz on sekiz. Ne kadar kolay oldu değil mi sevgili arkadaşlar? Haydi birlikte yapalım yeniden. İsterseniz şimdi bin ve milyon noktalarını koyalım. Şu bin noktam olsun. Şu da milyon noktam olsun. iki yüz milyon. Hemen iki yüzü yazdım. Şu iki yüz, şu da milyonu. Gitti. beş yüz yirmi bin. Şuraya kadar yapıyorum. beş yüz yirmi yazdım. beş yüz yirmi noktamda bindi. Gitti. dört yüz on. dört yüz on gitti. iki yüz milyon, iki yüz milyon, beş yüz yirmi bin, beş yüz yirmi bin, dört yüz on. Evet, sayımızı yazdık. Haydi burayı da yapalım. dört milyon beş bin üç. Yine aynı şekilde bin noktamı koydum. Milyon noktamı koydum. Şimdi başlıyorum milyondan yazmaya. Kaç milyon? dört milyon yazdım. dört. dört milyon. Sonra nereye geçiyorum? Binliğe geçiyorum. Kaç? beş bin. Yazıyorum. beş. beş bin. Ama burada üç tane sayı olması lazım değil mi? O zaman buraya iki tane de sıfırımı atıyorum. Bak ne oldu? dört milyon beş bin. Devam ediyorum. üç. Buraya kaç yazacağım? üç yazacağım. Ama kaç sayı olacak? üç sayı olacak. O zaman buraya da iki tane sıfır atıyorum. dört milyon beş bin üç. Haydi geçelim diğerine. Yine binlik noktamı koydum. Milyonumu koydum. Şimdi yazıyorum. elli milyon. elli milyon.
on sekiz bin. on sekiz bin. Al sana on sekiz. Şu da bini. Ama üç sayı olacak. O zaman sıfırını attım. on sekiz bin yedi yüz seksen dokuz. yedi yüz seksen dokuz. İşte bu kadar sevgili arkadaşlarım. Haydi diğer sorumuza geçelim. İkinci sorumuz okunuşu yüz yirmi milyon otuz altı bin beş olan doğal sayının rakamlarla ifade ederken kaç tane sıfır rakamı kullanırız? O zaman hemen ne yapacağım? Şu sayıyı yazacağım. Aynısını demin yaptık. Aynı şekilde yapıyorum bak. Nokta koyuyorum, bu bin noktam. Nokta koyuyorum, bu milyon noktam. Yazıyorum. yüz yirmi milyon yazdım. yüz yirmi milyon otuz altı bin otuz altı bin ama şurada bir sıfır olacak. Çünkü üç sayı olması lazım. beş. beşimi de yazdım. Ama burada da üç sayı olacak. O zaman şuraya da iki tane sıfır atıyorum. Tamam, sayımı buldum. yüz yirmi milyon otuz altı bin beş. Diyor ki bunu ifade ederken kaç tane sıfır kullandık? Sayalım. bir, iki, üç, dört tane sıfır kullandık. O zaman doğru seçeneğimiz C seçeneği. Yukarıdaki toplama işlemine, şu toplama işlemine toplananları en yakın yüzlüğe yuvarlayarak yaptığımızda toplam kaç olur? Yüzlüğe yuvarlama yapacağız. Neydi yüzlüğe yuvarlama sevgili arkadaşlarım? Birler ve onlar basamağına bakıyorum. Kaç var? seksen bir. elli ve elliden büyükse büyük yüzlüğe, elliden küçükse küçük yüzlüğe. seksen bir elliden büyük mü? Büyük. O zaman nereye gideceğim? Büyük yüzlüğe. Küçük yüzlüğüm kaç? Bak burada var. beş. Şunu da iki sıfır de beş yüz. Bu küçüğü. Büyüğü kaç o zaman? altı yüz. Yani yuvarladım. Ne oldu bu? dört bin altı yüz oldu. Aynısını burada yapıyorum. otuz altı. elliden büyük mü? Küçük. O zaman nereye? Küçük yüzlüğe. Peki küçüğüm kaç? Bak burada dört yüz. O zaman bunu da yuvarlarsam ne olur? iki bin dört yüz olur. Peki ne diyor bana? Yuvarla ve topla diyor. Hadi yuvarladık ve toplayalım. sıfır, sıfır, sıfır elde var bir, dört, altı, yedi. Evet, toplam kaç olur diyor. yedi bin olur. Doğru seçeneğimiz D seçeneği. Dördüncü sorumuz yedi yüz otuz sekiz eksi elli dört işleminde sayılar en yakın onluğa yuvarlanarak tahmini sonucu bulunursa bulunan tahmini sonuçla gerçek sonuç arasındaki fark kaç olur? Bize diyor ki bunları en yakın onluğa yuvarla, işlemi yap. Bu senin neyin? Tahminin. Sonra da diyor ki bunun x'ini normal işlem yap. Yani gerçek sonucu bul ve aradaki farka bak. Haydi yapalım. En yakın onluğa yuvarlayacağım bunu. Onluğa yuvarlarken ne yapıyorduk? Birler basamağına bakıyoruz.
bir, iki, üç, dört. sıfır, bir, iki, üç, dört. Küçük onluğa, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz büyük onluğaydı. Bakıyorum sekiz. Nereye gidecek o zaman? Büyük onluğa. Büyük onluğum kaç? Küçüğü üç yani otuz. Büyüğü kaç o zaman? kırk. Yani yuvarladım. Kaç oldu? yedi yüz kırk. Eksi. Bakıyorum birler basamağına kaç var? dört var. Büyüğe mi küçüğe mi? Küçüğe. Küçüğüm kaç? Bak burada beş yani elli. Yuvarladım. elli oldu. Haydi işlemi yapalım. sıfırdan sıfır çıktı. sıfır. dörtten beş çıkmaz. on dörtten beş çıktı. dokuz. Burada da kaldı altı. Bu ne? Tahmin bu. Bu tahminim benim. Şimdi ne diyor? Tahmin sonucunu bulduk. Sonra diyor ki gerçek sonuç arasındaki farka bak. Yani o zaman gerçek sonucu bulmam lazım. Yani yedi yüz otuz sekizden elli dördü çıkarmam lazım. sekizden dört çıktı. dört. üçten beş çıkmaz. Komşudan bir onluk aldım. on üç oldu. on üçten beş çıktı. sekiz. Burada kaç kaldı? altı. Bu da benim gerçek sonucum. Şurayı yazalım. Gerçek sonuç. E şimdi bana ne diyor? Arasındaki fark kaç olur diyor. O zaman ne yapacağım? Büyük olan kaç? Tahminim. Yani altı yüz doksan. Küçük olan altı yüz seksen dört. Yani gerçek sonuç. Ben ne yapacağım? Bunların arasındaki farkı bulacağım. sıfırdan dört çıkmaz. Komşudan bir onluk aldım. on oldu. ondan dört çıktı altı. Burada sekiz kaldı. sekizden sekiz çıktı sıfır. altıdan altı çıktı sıfır. Evet. Tahminim ve gerçek sonuç arasındaki fark kaçmış sevgili arkadaşlar? altı. Haydi diğer sorumuza geçelim. Beşinci sorumuz üç yüz yetmiş altı çarpı beş yüz otuz iki işleminde sayılar en yakın yüzlüğe yuvarlanarak çarpma işlemi yapılırsa sonuç kaç olur? En yakın yüzlüğe yuvarlayacağım. Nereye bakıyorum? Birler ve onlar basamağına bakıyorum. Kaç var? yetmiş altı. elliden büyükse nereye? Büyük yüzlüğe. Küçüğüm kaç? üç yani üç yüz. Büyüğüm kaç? dört yüz. O zaman yuvarladım, kaç oldu? dört yüz oldu. Çarpı. beş yüz otuz iki. Bakıyorum birler ve onlar basamağı kaç? otuz iki. Nereye o zaman? Küçük yüzlüğe. Küçük yüzlüğüm kaç? beş yüz. O zaman çarpı beş yüz. Evet diyorum, eşittir. Şimdi çarpma işlemi yapacağım. Kısa yoldan çarpma yapacağım. Ne yapacağım? dört ile beşi çarpacağım. dört kere beş yirmi. Şimdi ne yapacağım? iki sıfır burada var. Attım. iki sıfır da burada var. Onu da attım. Evet, sonucumuzu bulduk. Kaçmış? iki yüz bin sayımız. Hemen şıklara bakalım. Evet, buradaymış. Doğru seçeneğimiz B seçeneği.
Altıncı sorumuz. Aşağıda eş çemberlerle oluşturulan bir şekil örüntüsünün ilk üç adımı verilmiştir. Bu birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım. Buna göre bu örüntünün ilk beş adımını oluşturmak için toplam kaç tane çember gerekir? Birinci adımda kaç tane var? iki. İkinci adımda dört olmuş. Üçüncü adımda bir, iki, üç, dört, beş, altı olmuş. O zaman bu ne yapıyor sevgili arkadaşlar? iki, iki artarak gidiyor mu? Dördüncü adım ve beşinci adım. O zaman dördüncü adımda sekiz olacak. Beşinci adımda kaç olacak? on. Peki bana ne diyor? İlk beş adımını oluşturmak için toplam kaç tane çember gerekir? O zaman toplayalım. iki artı artı dört artı altı artı sekiz ve artı on. iki, dört daha altı, altı daha on iki, sekiz daha yirmi, on daha otuz. Evet, kaç tane çember gerekiyormuş sevgili arkadaşlarım? otuz tane. Doğru cevabımız B seçeneği. Ömer Bey seksen dört bin yedi yüz elli T L'ye aldığı otomobilini doksan sekiz bin beş yüz T L'ye satmıştır. Buna göre Ömer Bey otomobilinin satışından kaç T L kar etmiştir? Nasıl buluruz sevgili arkadaşlar? Satış fiyatından alış fiyatını çıkartırsak aradaki fark bizim karımızdır. O zaman doksan sekiz bin beş yüzden seksen dört bin yedi yüz elliyi çıkartırsak cevabı buluruz. Sıfırdan sıfır çıktı sıfır. Sıfırdan beş çıkmaz. Komşudan bir onluk aldım. Burada dört kaldı. Burası on oldu. ondan beş çıktı beş. dörtten yedi çıkmaz. Komşuya gittim bir onluk aldım. Burada yedi oldu. Burası on dört oldu. on dörtten yedi çıktı yedi. Burada yedi kalmıştı. yediden dört çıktı üç. dokuzdan sekiz çıktı bir. Evet, kaçmış sevgili arkadaşlar? on üç bin yedi yüz elli T L kar etmiştir sevgili arkadaşlarım. O da A seçeneğimiz, doğru cevabımız. Bir tüccar aldığı kayısıların ilk hafta dört bin yedi yüz elli kilogramını, sonraki hafta on bin beş yüz kilogramını satınca geriye elinde üç bin iki yüz elli kilogram kayısı kalıyor. Buna göre bu tüccar toplam kaç kilogram kayısı sattı? Çok kolay. İlk hafta dört bin yedi yüz elli sattı. İkinci hafta on bin beş yüz sattı. Elinde de üç bin iki yüz elli kaldı. E ben bunların hepsini toplarsam toplam bu tüccarın kaç kilogram kayısı aldığını, yani elinde başlangıçta kaç kilogram kayısı vardı onu bulurum. Topladım sıfır, beş, beş daha on, onun sıfır elde var bir, yedi, beş daha on iki, iki daha on dört, bir de elde var on beş, dört, üç daha yedi, bir de elde sekiz ve burası da bir. Kaçmış sevgili arkadaşlar? on sekiz bin beş yüz kilogram kayısı almış. O da A seçeneği.
Dokuzuncu sorumuz. Burada Zehra zihinden bir işlem yapmış. seksen ile otuz toplamış yüz on demiş. beş ile sekiz toplamış on üç. yüz on ile on üç toplamış yüz yirmi üç demiş. Diyor ki işlemlerini yapıp sonucu buluyor. Buna göre Zehra'nın zihinden yaptığı işlem aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bakalım bu ne olması lazım? Bir toplama işlemi olması lazım değil mi? Bak burada belli yani hepsi toplama. O zaman çıkarmalar gitti zaten. Şimdi ne yapmış önce? Bakıyorum seksen ile otuzu toplamış. Sanki onlukları toplamış. seksen ile otuz onlukları toplamış. Sonra birlikleri toplamış. beş ile sekizi toplamış on üç. Yani bu sayımız şu olabilir mi? seksen beş ile otuz sekizin toplamı olabilir mi acaba? Bakın burada onlukları toplamış yüz on demiş. Sonra birlikleri toplamış. Sonra da onluklarla birlikleri toplayıp sonucu bulmuş. O zaman bu ne olabilir? Önce seksen ile başlamış, sonra birlik olarak beşe geçmiş. O zaman bu seksen beş. Diğeri de otuz sekiz olur. Hemen bakalım şıklarımıza. seksen beş ile otuz sekiz D seçeneğinde sevgili arkadaşlarım. onuncu sorumuz üç yüz on beş çarpı on üç işleminin sonucunu binler basamağındaki rakam kaçtır? Yani şunu çarpacağız. Binler basamağındaki rakamı bulacağız. Hemen çarpalım. üç yüz on beş çarpı on üç. Alt alta yapalım. üç kere beş on beş. on beşin beşi elde var bir. üç kere bir üç. bir de elde dört. üç kere üç dokuz. Hemen geçiyorum onlar basamağına. bir kere beş beş. Ne yapacağım hemen sevgili arkadaşlar? Bir basamak kaydırıyorum. Buraya yazıyorum beş. bir kere bir bir. bir kere üç üç. Şimdi ne yapıyorum? Topluyorum. beş, dört, beş daha dokuz, dokuz, bir daha on, onun sıfır elde var bir, üç, bir de elde dört. Evet, rakamımız bu. bir, iki, üç saydım, noktayı koydum. Burası bin. Bana diyor ki binler basamağındaki rakam kaç? Kaç binler basamağındaki rakam? dört. O zaman doğru seçeneğimiz B seçeneği. on birinci sorumuz, bir kırtasiyecinin mal alış ve satış fiyatları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Tabloya bakalım. Burada ürünlerimiz var. Defter, kalem, dosya. Alış fiyatı sekiz lira, iki lira, yedi lira. Satış fiyatı on iki lira, beş lira, on lira. Bayağı da kazanıyormuş. Bu kırtasiyeci bu ürünlerin her birinden iki yüz tane sattığında kaç T L kâr eder? Şimdi bunlar alış fiyatları, bunlar satış fiyatları. Ben bunların hepsini tek tek hesaplarsam sanki arkadaşlar biraz uzun sürer. Ben bunu şöyle yapsam. Mesela defterden ne kadar kâr etmiş? sekize almış, on ikiye satmış. Yani on ikiden sekizi çıkarırsam kaç lira kâr etmiş? Defterden dört T L kâr etmiş. Kaleme bakalım. ikiye almış, beşe satmış. Yani beş liradan iki lirayı çıkarırsam üç lirada kalemden kâr etmiş ve bu tanesinden.
Sonra dosyayı yedi liraya almış, on liraya satmış. Onun da farkına bakalım. Dosyadan da ne kadar kar etmiş sevgili arkadaşlar? üç lirada bundan kar etmiş. Şimdi sevgili arkadaşlar bana diyor ki bu ürünlerin her birinden iki yüz tane sattığında, yani iki yüz tane defter, iki yüz tane kalem, iki yüz tane ne satacak? Dosya satacak değil mi? Peki ben bunu şöyle yapsam, uzun da yapabilirim. Nasıl yapabilirim mesela? Önce iki yüz ile uzun yoldan yapalım önce. iki yüz ile dördü çarparım. dört kere sıfır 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 sekiz. sekiz yüz lira neyden kar etti? Defterden. Kalemden ne kadar kar etti? iki yüz tane de üç lira kar etmiş. altı yüz lira da bundan kar etti. Dosyadan ne kadar kar etmiş? iki yüz tane de üç liradan altı yüz lira da bundan kar etmiş. Şimdi ne yapacağım hepsini? Toplayacağım. sekiz yüz artı altı yüz artı bakalım sıfır, sıfır, altı, altı daha on iki, sekiz daha yirmi. Evet, ne kadar kar etmiş? iki bin lira kar etmiş sevgili arkadaşlar. Peki bu uzun yoluydu. Peki biz kısa yoldan şöyle yapsak. Benim şimdi toplam karım birer tane de bunlar değil mi? Yani bir defter, bir kalem, bir dosya. Hepsinden karım bu değil mi yani? dört, üç daha yedi, üç daha on. Yani ben bir defter, bir kalem ve bir dosya sattığımda ne kadar kar ediyorum? on lira kar ediyorum. Bir tanesinden. E ben iki yüz kalem, iki yüz defter, iki yüz dosya satacağım. E bunun hepsini ben uzun uzun böyle yapacağıma iki yüz ile direkt onu çarpsam, çünkü her birinden iki yüz tane. iki yüz defter, iki yüz kalem, iki yüz dosya. Bir kere de yapsam, yani iki yüz çarpı on desem. O da zaten kısa yoldan çarpmayı hatırlıyorsunuz değil mi? Hemen sıfır attım. iki yüzü yazdım. Evet, buldum zaten iki bin. Direkt neymiş? iki bin T L kar edermiş. Bu da kısa yolu sevgili arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz C seçeneği. on ikinci sorumuz bilgi vererek başlıyor bize. Bir doğal sayıyı kendisiyle çarptığımızda karesel sayı elde ederiz. Örneğin beş çarpı beş yirmi beş olup yirmi beş karesel sayıdır. Yukarıda verilen bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi karesel sayı değildir? Yani sayıyı kendisiyle çarptığımızda oluşan sonuca karesel sayı diyoruz. Hangisi bunlardan biri değildir diyor. Hemen on altıya bakalım. on altı ne olabilir? dört çarpı dört. Kendisiyle çarptım. Karesel mi? Karesel. Bu değil. otuz altı. altı çarpı altı. otuz altı. Bu da karesel sayı. doksan altı. Bakıyorum. Kaç çarpabilirim? dokuz kere dokuz. seksen bir. Olmadı. on kere on yüz. Demek ki doksan altı karesel sayı değil. yüz doksan altıya bakalım. on kere on desek yüz yapar. Demek ki ondan daha büyük. Ee, kaç diyebiliriz? Sonu altı olacak. on dört kere diyebilir miyiz?
dört kere dört on altı, dört kere bir dört, bir de elde var beş. bir kere dört dört, on dört. Toplayalım. altı, dokuz, bir. Evet, yüz doksan altıda neymiş? on dört çarpı on dörtmüş. Bu da karesel sayı. Ama doksan altı karesel sayı değil sevgili arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz C seçeneği. on üçüncü sorumuz üslü sayı sorusu. İşleminin sonucu kaçtır diyor. iki üzeri üç artı üç üzeri ikiyi sormuş. iki üzeri üç ne demek sevgili arkadaşlar? iki çarpı iki çarpı iki, yani üç tane ikiyi çarp demek. Hemen çarpalım. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. Bu sekizmiş. üç üzeri iki ne demek? üç tane iki tane üçü çarp demek. üç kere üç dokuz. Bunu da bulduk. Şimdi ne diyor? Bunun ikisini topla. sekiz, dokuz daha on yedi sevgili arkadaşlar. Doğru seçeneğimiz D seçeneği. Diğer sorumuz bir çarpma işlemi vermiş. Bize A artı B'yi soruyor. A şurada, B de şurada. Haydi yapalım. Şimdi A'yı üç ile çarpmış. üç ile çarpınca sekiz olmuş. A'yı üç ile çarparsam nasıl sekiz olabilir? Bu sekiz mi acaba? sekiz olabilir mi? Olamaz. Ne olabilir? on sekiz olabilir. yirmi sekiz olabilir. otuz sekiz olabilir mi? otuz sekiz de olamaz. Çünkü en fazla dokuz yazarım. üç kere dokuz yirmi yedi olur. Yani burayı geçemez. A yirmi yedi olursa o zaman yirmi sekiz de olamaz. Ne olabilir? on sekiz olabilir. üçü kaçla çarparsam on sekiz olur? altı ile. altı kere üç on sekiz. on sekizin sekizi elde var bir. altı kere dört yirmi dört. bir de elde yirmi beş. yirmi beşin beşi elde var iki. altı kere iki on iki. iki de elde on dört. Burayı yaptık. Geçelim aşağıya. yedi kere üç yirmi bir. yirmi birin biri basamak kaydırdım. Elde var iki. yedi kere dört yirmi sekiz. iki de elde otuz. otuzun sıfırı elde var üç. yedi kere iki on dört. üç de elde on yedi. Evet, hadi toplayalım. sekizi aşağı indirdik. beş, bir daha altı. B'yi buldum. Devam et, etmeme gerek yok ama devam edelim. dört, sıfır daha dört. bir, yedi daha sekiz, bir. Ama biz neyi arıyorduk? B'yi arıyorduk. B'yi de bulduk altı. A kaçmış sevgili arkadaşlar? altı. B kaçmış sevgili arkadaşlar? B'miz de altıymış. Evet, bize neyi soruyor? A artı B. A artı B'yi toplarsam on iki yapar sevgili arkadaşlar. Şıklarımıza bakalım. Şıklarımızda yok. Demek ki yanlış koymuşuz. Şurayı on iki yapalım. Doğru seçeneğimiz D seçeneği olsun sevgili arkadaşlarım. Haydi diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuz aşağıda verilen kutucuklarda birbirine eşit olan karşılıklı ifadeleri eşleştiriniz. dördün karesi neydi dördün karesi? dört üzeri iki. Hemen bakalım. Evet, burada dördün karesini eşleştirdik. yedi çarpı yedi. yedi kere yedi ne olur? kırk dokuz olur ya da yedi tane iki olur. Yani yedi üzeri iki olur. O da burada.
altının küpü. altının küpü ne demek sevgili arkadaşlar? üç tane altıyı çarp demek. Yani altı çarpı altı çarpı altı ya da üç tane altı altının küpü. Bakalım hangisi var? Evet, şu var. altı çarpı altı çarpı altı. Onu da eşleştirdik. Diğeri ikinin küpü. ikinin küpü ne demek sevgili arkadaşlar? iki çarpı iki çarpı iki. Bakıyoruz var mı? Yok. O zaman hemen çarpalım. iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. Evet, burada sekiz var. Diğerine sevgili arkadaşlarım beşin karesi diyor. Yani beş üzeri iki diyor. beş üzeri iki ne demek? beş çarpı beş demek. Yani iki tane beş demek. Var mı? Yok. O zaman çarpalım. beş kere beş yirmi beş. O da buradaymış sevgili arkadaşlarım. Evet, diğer sorumuz yedi yüz yirmi çarpı yüz demiş. Kısa yoldan çarpmayı anlatıyor. Hemen ne yapıyoruz? yetmiş ikiyi yazıyoruz. yetmiş iki ile biri çarpıyoruz. bir kere yetmiş iki yetmiş iki. Var mı başka bir şey? Yok. O zaman iki sıfır burada var. bir iki. bir sıfır da burada var. üç. Evet, sonucumuz kaçmış? yetmiş iki bin. Diğeri yüz çarpı bin. bir kere bir bir. Sıfırlarını yazıyorum. üç sıfır burada. bir, iki, üç. iki sıfır burada. bir, iki. Hemen okuyorum. bir, iki, üç nokta. Sonucum kaçmış? yüz bin. Geçiyorum. kırk beş çarpı dört yüz. Ne yapıyorum hemen? dört ile kırk beşi çarpıyorum. Hemen şurada bak kısaca çarpıyorum sevgili arkadaşlar. dört kere beş yirmi. yirminin sıfırı elde var iki. dört kere dört on altı. iki daha on sekiz. yüz seksen yazdım yüz seksenimi. iki tane sıfırım var. Onları da attım. bir, iki, üç yazdım. Noktamı koydum. Okuyorum. on sekiz bin. Evet, geçelim. Yan tarafa. Yan tarafta bölme işlemi beş yüz altmış bölü on. Burada ne yapıyorum sevgili arkadaşlar? elli altı bölü bir kaç? elli altı. Sıfırlar gitti. Kaç kaldı? elli altı. Evet, yine bir bölme işlemi. on altı bini yüze bölmüş. on altı bölü bir on altı. Kaç sıfır var burada? iki tane. iki tane de buradan gitti. Kaldı bir sıfır. Kaçmış? yüz altmış. iki bin dört yüz bölü iki yüz. Hemen ne yapıyorum? yirmi dördü ikiye bölüyorum. Hemen böl. yirmi dört bölü iki. bir kere iki iki. Çıkardım sıfır. dördü indirdim. dörtte iki kere var. iki kere iki dört. Çıkardım sıfır. Kaçmış sonucum? on iki. Yazdım on iki. Kaç tane iki var? sıfır var burada. iki tane sildim. O zaman buradan da iki tane siliyorum. Sildim. Kaçmış sonucum? on ikiymiş sevgili arkadaşlar. Bu da kısa yoldan çarpma ve bölme işlemleri. Umarım işinize yaramıştır. Evet sevgili arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olarak, beğeni ve yorum atarak destek verebilirsiniz. Diğer yazılı videolarına kanalımızdaki oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Bütün yazılılarınızda başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.